Sayın Çoban, son söz sizin, arkadaşlarımızın söyledikleri de var. Eskiden e, silahını alıp dağa çıkana eşkıya denirdi. <laughs> Suçu belliydi, cezası da belliydi ama şimdi gerçekten bir iz karışımı var. <laughs> e, ne diyorsunuz?
Şimdi tabii on Haziran iki bin iki tarihinde Sayın Başbakanımızın, ki o zaman başbakan sıfatıyla değil, işte idam cezası tamamen kalkmalı, meclise gelirse biz dahil oluruz, evet deriz demişlerdi. Bir böyle bir süreç var ve hemen arkasından iki bin ikide yine bir Ağustos tarihinde APO'nun idamıyla ilgili oylama yapılmıştı. Tabii bu oylamada bugünlerde çok fazla spekülasyon yapılıyor. İşte M H P idama e, idamdan yanaydı falan derken e, bizim, ben şöyle bir kronolojiye baktım. E, on sekiz Nisan doksan dokuz seçimler öncesi biliyorsunuz e, APO Kenya'dan alınmış, Türkiye'ye teslim edilmişti.
Evet.
Ki o zaman Milliyetçi Hareket Partisi henüz mecliste değildi.
Uçakta da çok tedirgindi.
Tabii. Ve e, uçaktaki o vatandaş da şimdi
Herhalde idam cezasından olsa gerek yani.
Hizmet etmeye hazır.
şimdi Ergen, evet.
Hazırım diyordu, evet. Şimdi iyi hizmet ediyor.
E, onu söylediği adam da bugün Ergenekon davasından e, içeride.
Yargılanıyor. Evet.
E, ve on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan seçimlerde de Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on yedi, yüzde on sekize yakın bir oyla meclise girdi. E, ve arkasından işte e, oylamada yüz yirmi dokuz milletvekiliyle red oy verdi. Tabii o gün, o gün Saadet Partisi'nden ayrılıp da AK Parti'yi kuran elli üç milletvekili de e, kabul oyu vererek e, ki o zaman başbakanımız milletvekili değildi. Daha sonra milletvekili oldu ama işte sonuçta Cumhurbaşkanımız Bülent Arınç gibi ve bugün e, neredeyse e, Sayın Şahin bilir ama herhalde kırkın üzerindeki milletvekili o dönemde o elli üç milletvekilinin içerisinde kabul oyu veren e, kişiler içerisindeydi.
Doğru.
Tabii ben biraz da bu e, başkanlık e, sürecinde e, başbakanın biraz idam yetkisi de elimde, elimde olsun.
Yalnız hocam o şey var ya, e, idam kararını üçlü koalisyon meclise getirmedi. Bunu unutmamak lazım.
A,
Kim getirdi?
Yani D S P, ANAP ve M H P üçlü koalisyonda e, verilen idam cezası kararını meclise getirmedi.
A, A, A B kriterlerine uygun.
Biliyorsun mecliste onaylandıktan sonra idam infaz ediliyor. Getirmediler.
Tabii tabii. Yok, anladım.
Tabii bunu teslim paket tabii paketleyip verenler
Ama red, red'i, reddini söylüyorum.
Ama ama
idamını istemiyorlar.
Hani bir
orada bir şey var ama Berkin Bey.
Orada oylama yapıldı ya, ben oylamayı kastediyorum.
neyse.
Oylamada
O idam kararında bir şey var. Ecevit e, aynen şunu söyledi. Eğer terör devam ederse meclise indireceğiz dedi.
Evet, evet.
Bunun üzerine de terör durdu. Hakikaten etkili oldu bu sözü.
Ama yıl iki bin, iki binler e, biz bin dokuz yüz seksenden sonra zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne idamın
iki bin iki.
Hocam idam
gelmediğini,
Evet, bin dokuz yüz,
edemezler. İdam edemezler.
onaylanmadığını gördük zaten, evet.
bin dokuz yüz yirmiden bin dokuz yüz seksen dörde kadar
Paketleyenler bunu
O ayrı konu.
idam e, uygulandı. Ancak bin dokuz yüz seksen dörtten sonra e, idam kararları uygulanmamıştı. Tabii e, bu işte iki bin iki olaylarını anlatışımın sebebi bu. Şu, arkasından Büyük Birlik Partisi biliyorsunuz aslında bu düğmeye Büyük Birlik Partisi bastı.
E, Sayın Destici'nin işte yirmi altı ilde bir mini referandum yaparak e, halkın yüzde doksan sekiz nokta elli dördünün e, idamı istediğini de ifade ederek hem Başbakanımıza hem e, Sayın Kılıçdaroğlu'na hem de Sayın Devlet Bahçeli'ye gidip bunu rapor halinde sunduğu ve idamın geri getirilmesinin tartışılması gerektiğini söyleyerek Türkiye'de ilk düğmeye Büyük Birlik Partisi basmıştır.
Kamuoyunun isteği doğrultusunda.
Evet e, ve hemen arkasından e, Kızılcahamam toplantısında Sayın Başbakanımızın işte halk idamı iste, e, isteyenler var e, diye bir açıklaması var.
Yüzde doksan.
<clears throat> Tabii. E, ve hemen e, AK Parti'nin yapmış olduğu kamuoyu yoklamasında da yüzde yetmiş olduğunu ifade ederek, evet. E, çünkü rutin uygulanan bu anket yöntemlerinin içer- anketlerin içerisine idamla ilgili bir soru da konuldu ve yüzde yetmiş oranda geri dönüşüm elde edildi. Bunu da Sayın Başbakanımız ifade ederek halkın içerisinde idamı isteyen insanlar var dedi.
Evet.
E, ilk Kızılcahamam toplantısı. Arkasından Norveç'te bu yetmiş yedi kişi miydi? Kaç kişinin vefatıyla ilgili, öldürülmesiyle ilgili e, vahşetin e, konuşmasında işte bu yetmiş yedi insanın ailesine ne cevap verilecek?
Vahşet.
E, idam tartışılmalı, konuşulmalı e, diyerek ikinci defa idamı gündeme getirdi.
yirmi bir yıl.
E, ve böylelikle bugün biz bunu tartışıyor hale gel, gelmiş olduk. Tabii e, benim burada genel itibariyle söyleyeceğim idam yetkisi elinde e, olan bir başkanlık sisteminden yana e, Sayın Başbakanımızın kafasındaki e, sistem bu. İdam yetkisi de olsun. Bu, bu, bu çok çok güçlü bir şey.
Elini güçlendiriyor diyorsun.
E, tabii e, ustalık döneminde bu idam e, konuşulması falan işte bu e, şu kadar Orta Doğu karışmışken işte Avrupa ile olan ilişkilerimiz şu düzlemdeyken falan ben de katılıyorum arkadaşlarımıza. Avrupa Birliği ile ilgili sürecimiz kopma noktasına geldi ki bunu daha önce de bir tartışmıştık. E, kongre sürecinde Avrupa Birliği'nden herhangi bir delegasyonun katılmamış olması, daha doğrusu davet edilmemiş olması e, Avrupa Birliği'ne bir gözdağı olarak algılanmıştı. Ben de hatırlıyorum, burada ifade etmiştim. Demiştim ki Avrupa Birliği'nden kimsenin çağrılmamış olması Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimizin zedelendiğini gösteriyor. Şu idam konusunun tartışılmış olması da e, sanki Avrupa Birliği ile ilgili hani çeki düzen verin kendinize, ne yapacaksanız yapın, elinizi çabuk tutun. Bunun altında ne mesaj var çok önemli değil ama sonuç itibariyle e, böyle bir e, ilişkinin olduğunu düşünüyorum. Yoksa öbür türlü işte e, Allah rahmet eylesin Pehlivanoğlu'nun mektubunu, ailesine yazdığı mektubu idama giderken e, okuyup da gözyaşı döken bir başbakanın e, işte Sayın Resul Şahin'in ifade ettiği gibi işte aynı çizgide olduğunu ifade ettiği için söylüyorum.
Okuyup gözyaşı dökmek.
Resul Şahin'i de tanıyoruz. E, hem o duygu düşüncede olup da hem de bu kadar e, sert bir duruşla işte bu idam tartışılmalı deyip gündem yaratmak. İşte bu gündemi değiştiriyor bilmem ne falan ama bu böyle hani çok gündemi değiştirecek meseleler değil. Çünkü gündemi değiştirerek bundan sonrası olması yönünde e, artık e, şimdi bütün kurum ve kurullar büyük ihtimalle çalışıyordur. Bu işi nasıl formülize edeceğiz? Bu E, hangi şartlarda bu e, idam getirilmeli? Bunu en ince detayına kadar e, konuşuyorlardır diye düşünüyorum. Yani gündem değişiyorsa e, çok büyük ihtimalle arkasından e, büyük bir hazırlık geliyor demektir.
Planlanıyor yani şu anda.
E, tabii işte Avrupa Birliği'nin e, biliyorsunuz işte bir Azerbaycan e, tarafı e, çok idama e, idam var orada. Bir de Rusya'da var. Çok da bugün tartışılacak bir mevzu yok ama e, ben yani toplumun vicdanında idam edilecekler aşağı yukarı burada beş yüz kişiye de sorsanız, bin kişiye de sorsanız, bir kişiye de sorsanız aynı şeyleri söyleyecektir. İdam edilecekler bellidir işte.
Evet.
Terör suçlusu, çocuklara tecavüz bilmem.
Zaten zaten İran'da ve Suriye'de P K K'nın güçlü olmamasının bir nedeni de oradaki idam kararının olmama, olmasıdır.
Hani bu
Biliyorsunuz İran'daki idamlar halka gösteriliyor.
evet.
Ee, caydırıcılığı var tabii.
Caydırıcılığı var. Peki hocam, Sayın Çoban tamamlayın.
E, şimdi tabii e, bunun çeşitli biçimlerde oku, okunabilir bu olay. İşte Öcalan'a gözdağı veriyor e, şeklinde okuyanlar var.
Ama Öcalan'ın getirilecek olan idam cezasının dışında kalması
E, Öcalan ama şöyle bir şöyle bir e, burada paradoks var. E, tamam Öcalan da biliyordur böyle bir kanun çıksa bile kendini etkileyemeyeceği ama e, bu demokrasinin kılıcı gibi kafasında duracak.
muaf olacağını.
Bundan sonra yapılacak her eylemde işte bu avukatlar aracılığıyla, Kandil aracılığıyla, görüşme aracılığıyla yapıldığı varsayılarak sürekli gözlerinin Öcalan'a çevrilmesini sağlayacak.
Evet. Evet.
Orada direnç noktası böyle çok da e, terör yürürken bilmem ne yürürken aman Öcalan'ın asılması gündeme gelmesin olmayacak. Yani çok ciddi bir biçimde bir korku kenarda duracak.
Evet.
Ve dolayısıyla benim e, hani bu çok çok fazla caydırıcı olacağını düşünüyorum.
Onun da caydırıcılığı olacak diyorsunuz yani. Evet. Evet.
İşte ikinci e, Avrupa Birliği'ne gözdağı veriliyor. İşte ab altından sopa e, gösteriliyor falan diye okunabilir. Ama biraz da şimdi tabii M H P AK Parti bu e, gelir de mecliste bu konuyu tartışırlarsa ben AK Parti'nin çok ciddi fire vereceğini düşünüyorum. Yani AK Parti içerisinde e, işte farklı düşüncede olan insanların e, özellikle işte bu üç yüz altmış yedi sayısına e, ulaşacaklarını düşünmüyorum. Bu ne neye yol açabilir? Referanduma götürülebilir.
Peki Sayın Bahçeli'nin Hodri Meydan e, deyişinin amacı Başbakanı zor durumda bırakmak mı?
Özellikle ben burada ben burada birazcık e, ben burada biraz böyle idama karşılık başkanlık sistemiyle e, M H P üzerine gidileceğini varsayıyordum.
AK Parti hükümetini sıkıştırmak mı? Evet.
E, işte idamı getirelim, siz de başkanlık sistemini serbest bırakın. Biraz zorlama bir yorum olabilir.
Evet.
E, ama bunun böyle olduğunu düşünüyorum. E, ama buna Milliyetçi Hareket Partisi hayır diyecektir. Çünkü başkanlık sistemine karşı ama idama evet diyor.
Evet.
Bu restini de ondan çok hızlı bir şekilde gördüler. Dediler hadi getir. E, diyerek köşeye, yani bu tartışılsaydı, konuşulsaydı bir müddet sonra işte e, başkanlık sistemiyle ilişkilendirilecekti düşün, diye düşünüyorum.
Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin tavrı belli ama AK Parti'nin belli değil.
Yok, o konuda
O başkanlık sistemine karşılık M H P ile uzlaşabilir.
Yani bunun içerisinde işte başkanlık sistemi ve idamı yan yana getirmek gibi bir şey var mı? Dikkat edin, bu referandum e, zamanını hatırlayın. Çok çeşitli halkı ilgilendiren konular bir araya getirilmişti. Halkın neredeyse yüzde seksenlik tabanını işte yüzde beşini idamdan yakalamışlardı, yüzde beşini askerden yakalamışlardı, yüzde üçünü başörtüden yakalamışlardı. Ama öyle bir paket geldi ki herkes bir gerekçeyle götürdü, oy verdi. E, referandumu evet dedi. Ben ben bunun da bu iki bin on dört yılında böyle bir paketle e, idamla baş, başkanlık sisteminin aynı anda gelebileceğini hesap ediyorum.
Seçmen toplandı.
Çok büyük oranda, yüzde seksen oranında e, idama evet verenler, başkanlığa evet verenler, işte orada da biraz biraz önce sizin ifade ettiğiniz izler karışmış olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Hamlenin de bu yönde olduğunu hesap ediyorum.
Teşekkür.